Renkli Okul kanalı ilk okuma yazma derslerine hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde I sesini öğreneceğiz. I sesi ile hece birleştirme, kelime oluşturma, cümle ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Adında I sesi geçen varlıkları işaretleyelim. Resimlere bakalım. Birinci resimde ne görüyoruz? Istakoz. Istakoz. Adının başında I sesi vardır. İşaretliyoruz. İkinci resimde tavşan. I sesini duyduk mu? Tekrar dinleyelim. Tavşan. Hayır, duymadık. O zaman çarpı ile işaretliyoruz. Üçüncü resimde ne görüyoruz? Tırtıl. Dinleyelim bakalım. Tırtıl. Evet, iki tane I sesi duyduk. O zaman işaretliyoruz. Devam edelim. Birinci resimde evet A, Y. Evet, sonunda I sesini duyduk. A, Y. O zaman işaretliyoruz. İkinci resimde kelebek. I sesini tekrar dinleyelim. Kelebek. I sesi yoktur. Üçüncü resme baktığımızda at. At. I sesini duymadık. O zaman devam ediyoruz. Birinci resimde maymun. I sesini duyduk mu? Tekrar dinleyelim. Maymun. Hayır, duymadık. Çarpı işareti koyduk. İkinci resimde arı. A, R. Evet, sonunda I sesi var. O zaman işaretleyelim. Üçüncü resimde zürafa görüyoruz. I sesi var mı? Dikkatle dinleyelim. Zürafa. Hayır, I sesi yoktur. O zaman çarpı ile işaretliyoruz. Devam edelim. Şimdi küçük I sesinin yazılışını göreceğiz. Elimizle havada yazmayı, sonra bir satır defteri yazmayı unutmayalım. Küçük I sesi elimizin bir hareketiyle yazılıyor. Kırmızı çizgiler arasına yazacağız. İzleyelim. I şeklinde seslendiriyoruz. I. Tekrar yazalım. Elimizle havada yazmayı unutmayalım. I. Şimdi büyük I sesini görelim. Büyük I sesi yukarıdaki birinci siyah çizgi ile ikinci kırmızı çizgi arasına yazılıyor. Elimizin bir hareketiyle yazılıyor. Elimizle havada yazmayı, sonra deftere yazmayı unutmayalım. Şimdi izleyelim. I. Bakın, birinci çizgi ile ikinci kırmızı çizgi arasına elimizin bir hareketiyle düz bir çizgi şeklinde yazdık. Tekrar izleyelim. I şeklinde seslendiriyoruz. Şimdi I sesi ile hece ve kelimeler oluşturalım.
I, L, I, L. Birleştirelim ve okuyalım. Il, il. I, K, I, K. Birleştirelim. Ik, ik. I, N, I, N. Birleştirelim. In, ın. I, M, I, M. Birleştirelim. Im. I, T, I, T. Birleştirelim. It, it. I, Y, I, Y. Birleştirelim. I, I. I, R, I, R. Birleştirelim. Ir, ir. L, I, L, I. Birleştirelim. L, L. K, I, K, I. Birleştirelim. K, K. N, I, N, I. Birleştirelim. N, N. M, I, M, I. Birleştirelim. M, M. T, I, T, I. Birleştirelim. T, T. Y, I, Y, I. Birleştirelim. Y, Y. R, I, R, I. Birleştirelim. R, R. A, Y. Kelime oluşturuyoruz. A, Y. Birleştirdiğimizde ayı, ayı bir hayvan. A, R, A, R. Birleştirelim. Arı, arı. Evet, bal yapan bir hayvan. Altın, altın. Birleştirelim. Altın, altın. Ilık, ılık. Birleştirelim. Ilık.
Irmak, ırmak. Birleştirelim. Irmak bir kız ismi. İsim olarak kullandığımızda ilk harfini büyük yazıyoruz. Tatlı, tatlı. Birleştirelim. Tatlı, tatlı. Kıyma, kıyma. Birleştirelim. Kıyma, kıyma. Tırmık, tırmık. Birleştirelim. Tırmık, tırmık bir tarım aleti. Tırtıl, tırtıl. Birleştirelim. Tırtıl, tırtıl. Genellikle ağaçların yapraklarında bulunur. Ağaçların yapraklarını yiyen bir canlı tırtıl. Takı, takı. Birleştirelim. Takı, takı. Tırnak, tırnak. Birleştirelim. Tırnak, tırnak. Ellerimizde ve ayaklarımızda, parmaklarımızın uçlarında bulunur. Tırnak. Anıl, anıl. Birleştirelim ve okuyalım. Anıl, anıl. Yarım, yarım. Birleştirelim. Yarım. Evet, karpuzun yarısına yarım deriz değil mi? Ekmeğin yarısına böldüğümüzde yarım deriz. Yılan, yılan. Birleştirelim. Yılan, yılan. Yine bir hayvan. Kayık, kayık. Birleştirelim. Kayık, kayık. Kına, kına. Birleştirelim. Kına, kına. Yıka, yıka. Birleştirelim. Yıka. Elbiseleri yıka. Arabayı yıka. Akıl, akıl. Birleştirelim. Akıl, akıl. Yakın, yakın. Birleştirelim. Yakın, yakın, bize yakın olan değil mi? Yarın, yarın. Birleştirelim, okuyalım. Yarın, bugünden sonraki gün yarın.
Kırk, kırk. Birleştirelim. Kırk. Evet, bir sayı. Kırk. Kırık, kırık. Birleştirelim. Kırık, kırık, kırılmış olan, buradaki vazo kırılmış, kırık. Mantı, mantı. Birleştirelim. Mantı, mantı bir yemek türü. Altı, altı. Birleştirelim. Altı, bir sayı. Tarık, Tarık. Birleştirelim. Tarık, Tarık. Bir insan ismi, ilk harfini büyük yazdık. Üç heceden kelimeler oluşturalım. U, ya, nık. U, ya, nık. Birleştirelim. Uyanık, uyanık, uyanmış olan, uykudan uyanmış olan kişi. Yine üç heceli bir kelimemiz var. Kulaklık, kulaklık. Birleştirelim. Kulaklık, kulaklık, müzik dinlemek için kullandığımız bir araç. Yine üç heceli bir harfimiz, kelimemiz var. Yu, ka, r. Yu, ka, r. Birleştirelim. Yukarı, yukarı. Kiralık, kiralık. Birleştirelim, okuyalım. Kiralık, kiralık. Bir şeyin kiralanması, bir evin kiralanması, arabanın kiralanması. Kiralık. Şimdi cümlelerimiz var. Cümleleri birlikte okuyayım. Videoyu durdurup kendiniz öncelikle okumaya çalışabilirsiniz. Haydi okuyalım. Irmak, elmayı, iyi, yıka. Hızlıca okuyalım. Irmak, elmayı, iyi, yıka. Anıl, annene, altın takı al. Videoyu durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Tarık, mantı ile makarna ye. Irmak, o konak kiralık.
mı? Cümleyi kendiniz de okuyabilirsiniz. Akın, yemek tatlı mı? Şimdi okuma metnimiz var. Yine videoyu durdurup öncelikle kendiniz okumaya çalışınız. Altın, anıl, altın, al, annene, altın, al, anıl, ninene, takı, al, nine, altın, takını, tak, anne, altın, takını, taktın mı? Evet, videoyu durdurup cümleyi, metni kendiniz okuyabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.